Selam dostlar, ben Umut. Bu videoda size vadeli işlemler mantığı en basit haliyle anlatacağım. Sonrasında Binance üzerinden adım adım vadeli işlemler nasıl açılır, nasıl kapatılır, A'dan Z'ye işlemler nelerdir hepsine değineceğiz. Videonun sonunda kendi işlemlerinizi güvenle açabilecek seviyeye geleceksiniz. Bu video tamamen bilgilendirme amaçlıdır. Yatırım tavsiyesi değildir. Hadi hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Şimdi ilk olarak vadeli işlemler nedir? Onu netleştirelim. Spot işlemler ne yaparsın? Gidersin B T C alırsın, yükselince satarsın. Ama vadeli işlemlerde bir varlığın yükselmesine ya da düşmesine oynayabiliyorsun. Yani sadece yükselirken de düşerken de kazanıyorsun. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Kaldıraç denen bir sistem var. Örneğin on x kaldıraç kullandığında senin yüz dolarlık bakiyen bin dolarlık pozisyon oluyor. Ama dikkatli ol, aynı zamanda on kat daha fazla risk alman demek oluyor. Vadeli işlemlerde iki yön var. Long uzun yani yükselirken kazanıyorsun. Short kısa yani düşerken kazanıyorsun. Ayrıca vadeli işlemlerde likidasyon diye bir durum var. Eğer o pozisyon yeterince teminat korumuyorsa sistem onu otomatik olarak kapatıyor ve senin kalan bakiyen yanıyor. Bu yüzden risk yönetimi burada çok önemli. Kar zarar hesaplama da basitçe anlatayım size. Diyelim ki senin on x kaldıraç açıyorsun B T C'ye. yüz binden on x kaldıraça girdin, long girdin. B T C yüz bir bin dolara çıktığında sen yüzde birlik kazancı on x'e çarpıyor, yani yüzde on oluyor. Şimdi Binance'e geçelim ve bu işlemler pratikte nasıl yapılıyor hadi bakalım. Bu arada Binance'den vadeli işlemler açabilmek için hesabın olması gerekiyor. Eğer hala hesabın yoksa aşağı bıraktığım linkten ücretsiz bir şekilde yüzde on komisyona kayıt olabilirsin. Destek olmak istersen oradan kayıt olman yeterli. Şimdi hadi işlem paneline geçelim. Binance ana sayfasındayız. Üst menüde türevler kısmına geldiğimizde karşımıza iki farklı seçenek çıkıyor. Dolar vadeli işlemler, coin vadeli işlemler. Dolar vadeli işlemler ne işe yarar? Bu vadeli işlem türünde işlemlerimiz U S D T ya da U S D C gibi stabil coinlerle açıyoruz. Kar ya da zararımızı doğrudan U S D T cinsinden hesaplanıyor. Yani işlemin sonucu kaç dolar kazandık ya da kaybettik net bir şekilde görünüyor. Bu sistem özellikle yeni başlayanlar için çok daha sade ve anlaşılır. Coin vadeli işlemlerde bu tarafta ise işlemlerimiz direkt coin ile açıyoruz. Örneğin Bitcoin yatırdınız, B T C paritesinde işlem açtınız. Kar ya da zararınız Bitcoin olarak hesaplanıyor. Yani işlemin sonucunda B T C kazanmış veya kaybetmiş oluyorsunuz. Bu sistem genelde ileri düzey kullanıcılar tarafından tercih ediliyor. Çünkü coin bazında pozisyon almak isteyenler için daha esnek. Ve vadeli işlemlere geçmeden çok önemli bir şey daha var. Binance vadeli işlemleri komisyon oranınızı düşürmek isterseniz cüzdanınıza bir miktar B N B bulundurman yeterli. Binance sana B N B komisyon ödeme seçeneği sunuyor ve bu sayede ekstra indirim kazanıyorsun. Özellikle sık işlem yapıyorsanız cüzdanınıza B N B tutmak uzun vadede ciddi bir avantaj sağlar. Evet arkadaşlar, vadeli işlemler kısmına geldik. Burada sol tarafta pariteler var. İşlem yapabileceğiniz pariteler. Burada aratabilirsiniz. Burada çok kolaylaştırılmış bir şey var. Burada kategori kategori yazmış. Buradan daha ayrıntılı kategoriler var. Grafik paneline geçersek de burada TradingView destekli grafik panelimiz var. Burada istediğiniz araç gereçleri kullanabiliyorsunuz. Sonra da indikatörleri de kullanabiliyorsunuz. Ama benim önerim size kesinlikle kendi uygulamasını kullanmanız ve o uygulamayı gerçekten A'dan Z'ye iyi bilmenizi öneriyorum. Vadeli işlemleri yapacaksanız. Gerçekten kullanmayı bilmiyorsanız ilk önce orayı öğrenin, öyle geçin. Sonrasında burada emir tahtası var. Emir tahtasında nerede alış, nerede satış, hangi fiyatlardan ne kadar yüklü miktarda alım var mı yok mu buradan. Ama bu yeni başladıysanız çok işinize yaramayabilir. İleride kullanabilirsiniz bu bölümü. Burada cross ve izole modunuzu ayarlayabilirsiniz.
Cross mod. Cross moddaki herhangi bir işleminiz lik olursa diğer bütün işlemleriniz lik oluyor. Burada izole modu var. İzole modu yeni başladıysanız kesinlikle izole modunu kullanınız. Mesela diyelim bin dolarınız var. yüz dolarlı on x'ten bin dolarlık bir işlem açıyorsunuz. Siz lik olursanız sadece yüz dolarınız gider. Ama cross modunda lik olursanız bin dolarınız gider. Bütün paranız gider. Ama likidasyon oranınızı daha aşağı çeker. Ama yeni başladıysanız kesinlikle izole modu kullanın. Buradan kaldırıcı ayarlayabiliyoruz. Yeni başladıysanız kesinlikle on kaldırıcı geçmeyin. İlk işlemlerinizi üç ile beş kaldıraç arasında kullanın. İyice öğrendikten sonra yüksek kaldıraçlara geçin ve kesinlikle yirmi kaldıraç, ya on, yirmiyi bırak on kaldıraçtan sonrası kumardır. Evet arkadaşlar, limit emiri ve market emirleri var. Limit emirde istediğiniz fiyat neyse o fiyatta geldiğinde alış yapar. Siz ne kadar kaç dolar belirlediyseniz belirlediğiniz fiyata geldiğinde otomatikman alış yapar. Ve burada aynı şekilde işlem aç, açarken daha işlem başlamadan önce işlemden nerede çıkacağınızı ya da işleme işlem düşerse nerede durduracağınız, bunları kesinlikle seçin. Stop loss koymadan işlemi açmayın. Evet arkadaşlar, şimdi örnek bir işlem açalım. Limit emirde açıyorum ilk önce işlemi. Şu an doksan bir bin beş yüz direncinden Bitcoin tepki alarak aşağı yönlü bir yön eğiliminde. Giriş fiyatımızı çekelim. doksan bir bin otuz sekiz. Evet. bin dolarlık işlem açalım. Kesinlikle işlem başlamadan önce stopumuzu koyalım. doksan bir bin beş yüz. Şimdi aynen açabiliriz. Pozisyonumuzu gönderdik. Şu an pozisyonumuz aşağı düştü. Burada işlemi aldığında, pozisyonu açtığında ben videoya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, şu an işlemi aldı. bin yüz dolar hacminde. Giriş yerimiz doksan bir bin altmış dolarmış. Break even price. Bunu da doğru okuyamamış olabilirim ama bunun anlamı sizin giriş yeriniz var ama bir de size bunun maliyeti var. Burada sizin genel olarak bu paritede, bu işlemde maliyetinizi, gerçek maliyetiniz burada yazıyor. Burası giriş yeriniz ama burası gerçek maliyetiniz. Market price, yani markette şu an ne kadar? doksan bir bin yüz otuz yükseliş eğiliminde göstermiş. Lik, mesela ben nerede lik olacakmışım? doksan iki bin sekiz yüze çıktığında lik olacakmışım. Burada ne kadar marjin, yani bu pozisyon açmak için ne kadar dolar kullandığımı ve yüzdesini görebiliyoruz. P N L'imiz burada yazıyor. T P ve S P noktalarını sonradan buradan ekleyebiliyoruz mesela. Stop loss diyelim. Buradan T K, yani buradan da çıkışımızı belirleyebiliyoruz. Buradan otomatik olarak şu aşağıdan kaydıralım. Market ya da limitten direkt bütün pozisyonu kapatabiliyorsunuz. Burası bu kadardı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Binance vadeli işlemler arayüzü bu kadardı. Şimdi videonun devamına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim işin en önemli kısmına. Riskler ve dikkat etmen gerekenler. Vadeli işlemler güzel kazançlar getirebildiği gibi kontrolsüz kullanıldığında ciddi zararlar da verebiliyor. O yüzden bu beş maddeye çok dikkat et. bir. Düşük kaldıraçla başla. Yeni başlıyorsan üç x, beş x gibi düşük kaldıraçlarla işlem aç. on x, yirmi x gibi yüksek kaldıraçlarla hızlı kazanç kadar hızlı kayıp da demektir. iki. Tüm marjinini kullanma. Elindeki tüm teminatlarla işlem açmak çok risklidir. Kenarda daima bir miktar teminat bırak ve bu senin likidasyonunu korur. üç. T P ve stop loss koymadan işlem açma. Her işlem için bir planın olsun. Şurada kar alırım, şu seviyede düşerse zararımı keserim diye net bir şekilde stratejini belirle. Bu seni panikten kurtarır. dört. Haber saatlerine dikkat et. Özellikle A B D enflasyon verisi, faiz kararı gibi açıklamalarda piyasa bir anda çılgınca hareket eder. Bu dönemlerde işlem açarken ekstra dikkatli ol. beş. Kazanmak kadar kaybetmek de bu işin bir parçasıdır. Psikolojini sağlam tut. Bazen kaybedebilirsin. Bu çok normal. Önemli olan duygularını değil, mantıklı işlem yapmak. Evet arkadaşlar, bu beş maddeye çok dikkat edin. Hadi kapanışa geçelim.
Evet dostlar, bugün sizlerle vadeli işlemlerin ne olduğunu öğrendik. Binance üzerinden nasıl pozisyon açılır, hangi ayarlar önemli tek tek inceledik. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz beğeni bırakmayı, abone olmayı ve yorumlarda soru sormayı unutmayın. Daha çok trade hakkında video isterseniz yorumlarda belirtiniz. Görüşürüz, bol kazançlar.